Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Scary Teacher videosuyla karşınızdayız.
Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz Scary Teacher'a doymak bilmiyoruz.
Hadi.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar Wednesday'ler de gelecek tabii ki de. Değil mi? Wednesday gerçek hayat gelecek.
Arkadaşlar bu arada yoruma Scary Teacher mı Wednesday mi anketi başlatıyorum. Yazın.
Ben Wednesday diyorum.
Ben de Wednesday. Sen Scary Teacher demen gerekmiyor mu?
Yo. Yani neden?
Arkadaşlar annem Scary Teacher.
Neden Scary Teacher? Neden Scary Teacher demem gerekiyor?
Çünkü sen Scary Teacher'sın. Ben Wednesday'im.
Wednesday? Wednesday. Ama benim Wednesday aslında. Kim arkadaşlar? Karar verin ya. Çözemediniz yıllardır bunu.
Yıllardır çözemediniz.
<laughs> Bence benim.
Çakma Wednesday kim?
Bence gerçek olan benim. Bence benim.
Bilmiyorum. Tak bakalım.
Bence.
Arkadaşlar bugün Scary Teacher'a bomba bir şaka yapıyoruz.
Evet. Scary Teacher mı bize yapacak? Biz mi Scary Teacher?
Ne yapıyor biliyor musunuz Scary Teacher? Daha yeni kutluyor Christmas'ı.
And awful corn syrup, too!
Aa evet, Christmas.
Yeah, what's going on? It's like we all got robbed.
Oh. Ay ne kadar korkunç.
Ne yapıyor bu böyle ya?
Bu şey Eylül, pamuk şeker şeyi bu makinesi.
This looks so pretty, but I should put more glass ornaments.
Ne Astoria kız? Aa, orada kim hiç?
Onun
Aa, görünmez olmuş.
kendisi yapıyormuş. <laughs> Arkadaşlar bugün onun planlarını suya düşürme vakti.
Aa. Şimdi pamuk şeker mi yapacağız? Orada pamuk şeker makinesi vardı.
Vallahi bilmiyorum.
Aa, içeride yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Ne yapıyoruz? Ne yapmamız gerektiğine mi bakıyoruz?
Evet. Dur bekle bakayım oraya ne koydu o?
Ay yukarıda gördün bizi, görmedi bizi.
Görmedi, görmedi, görmedi. Hop tamam.
Yukarıda ve bizi görmedi, hayret.
Buraya bir şey koymuştu o.
Ne bu ama? Aa, koymamış.
Yok.
Nerede?
Koymadı. O burada bir şeyler var.
Aa, burada bir şeyler var.
Dur bekle onları alacağız. Büyük ihtimalle işimize yarar. O aşağı indi.
Aşağı indi, biz yukarıya çıktık. Levye alalım mı? Levye lazım oluyor bize. Çünkü ya pencereleri falan açarız.
Levye.
Aa, burada ne iş var kız?
Aha burada.
Mutfakta olmaz mı bu? Aa, çok enteresan.
Ne ki bu?
Şey, pamuk şeker yapıyorsun bununla. O da aşağıda mı? Aa, kız karşımıza çıktı ya. Aa, ben aşağıda zannettim onu arkadaşlar.
I will punish you, you little rascal!
Ne çabuk yukarıya geldi o.
Onlar arkadan avlar.
Çok hızlı ya Scary Teacher. Gerçekten çok hızlı.
Ağzıma takıldı üstümdeki tişört yüzünden arkadaşlar.
Dikkat et bak. Yukarıda. Scary Teacher yukarıda. Nerede?
Bugün ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Scary Teacher'a biraz şakalar yapalım. Ona hem...
Ya şey vardı Eylül. Ay gördü bizi. Gör şunu devir. Şey pastalar falan oluyordu ya da ne bileyim ayı kapanları falan oluyordu ya. Bunlar yok mu ya?
Bilmem. Dur ben hep ona gözükeceğim bugün, tamam mı?
Bilgisayar oyununda yok ha. Ama çok yorulacak o zaman Scary Teacher. <sighs> Böyle koşuyor ya.
Bunu nereye koymamız gerekiyor?
Arkadaşlar bizi takip.
Şeyin yanına mı?
Bilmiyorum. Bak şurada priz var yanda. Gördün mü? Kocaman priz yapmışlar. Gözümüzden geldi geldi Eylül. Koydun da onu.
I
Bulamadım ya. <laughs>
Kafası karıştı arkadaşlar Scary Teacher'ın.
Tamam. Plug the cable with the plate.
Çekiç fırlatalım kafasına.
Plate? Tabak?
Ne yapacağız bunu?
Tabak.
Tabak mı kıracağız?
Hı? Anlamadım. Tabakta bir şey var.
Git git yok git.
Bunlar ne ya? Sugar diyor. Aa, bu şeye aslı değil mi? Corn serum.
Şurup.
Ha anne şey.
Şey şurup. Şey şurup.
Popcorn, mısır.
Bu.
Bir mısır serumu.
Şurup. Şurup şurup.
Ay şurubu.
Kız nerede yukarı? Aa, gör tam da yukarıya çıkıyordu ya.
Ya abla görme beni ya.
Tam da yukarıya çıkıyordu arkadaşlar. Dur o zaman yukarıya gelsin ya. Şurada biraz oyalanalım. Ay işte ayı kapanı bunu. Alamıyor musun? Atardık onu ya. Aa, çok iyi olurdu ya arkadaşlar.
Use crowbar to open.
Ayı kapanına yakalanırdı var ya.
Aa dur bekle bakayım.
Mutfakta mutfakta galiba. Eylül mutfakta o. Mutfaktan buraya mı gelecek? Dışarı çıktı kız. Dışarı çıktı. Git git dışarıda. Vallahi dışarıda. Ama içeri girecek. Çabuk içeri girecek.
Ne yapacağız?
Girdi. Girdi. Girdi ve nerede? Girdi. Bizi görecek. Dur ben Scary Teacher'ı kontrol edeyim.
Bunu takmamız gerek. Tamam. Taktık. Bunu mu koyacağız?
Mutfakta şu anda. Mutfakta çabuk yap ne yapacaksan.
Tamam.
Bunları bunun içine mi katacakmışız? Ve geldi bizi. Aa, gördü bizi kaç. <laughs> Gördü bizi arkadaşlar.
Ay dibimizdeymiş.
Aa, kız geliyor ya.
I will make sure you're
Orada kal, orada kal. Aa, gördü, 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 gördü. Yakalayacak. Vallahi yakalanacağız.
Bak bak bak.
Stay out of my house!
Deli ettik kadını bugün ya. Harbi deli ettik kadını bugün.
Nerede lan? Nerede lan?
Yalnız biz odaların kapılarını açık bırakıyoruz. Kim kapatıyor? Aa, gördü. Aa. Sen her şeyi yaptın mı makineye? Aa, görecek. Eylül görecek. Oradan gitti, oradan çıkacak, oradan çıkacak, oradan çıkacak. Ya!
I will punish you, you. I will.
Ya! Ey şunu devir, devir şunu. Saksıyı devir kız. Kız niye buraya girdin? Çıkamayacaksın buradan.
Niye şuradan çıkamıyor muyuz?
Bilmem, kilitli oluyor genelde. Açık mı? Orası kilitli.
Bir dakika.
Bakayım. Aa, Allah'tan açıkmış ha. Bazen kilitli oluyor, korktum. Yukarıya çıkıyor arkadaşlar, yukarı çıkıyor. Bir bekle ya, yukarıya çıksın ya. Biz orada ne yaptık anlamadım ben.
Dışarı çıkıyor, dışarı.
Ha, dışarı çıkıyormuş evet. Biz ne yaptık orada anlamadım Eylül. Beklesene, görecek şimdi yine ya.
Ben de ne yapacağımızı anlamadım şu an.
Bir dakika dur sen ne karışımlar?
Ha, bir tuzak kur diyor ona.
Tuzak mı kuracağız? Görecek bizi ya. Bu dışarı çıkmıyor ya.
Bizim dışarı çıkmamız lazım şu an.
Evet çok bak buraya geliyor Eylül, kaçsana.
Buraya mı geliyor?
Mutfağa geliyor evet.
Tamam dur.
Ne tuzak kuracağız ona? Ayı kapanını alalım o zaman. Aa geldi kız, kaç kaç.
La, dibimizdeymiş anne, söylesene.
Ay ama belli olmuyor ki nerede olduğu, ne bileyim ben.
Ay, hala dibimizde anne, dur.
Kaç, geliyor geliyor geliyor.
Yukarıya çık bari, yukarıya kadar gelsin. Aa, yakaladı bizi. Tam merdivenin ağzında ya.
Anne!
Ya ne yapayım Eylül?
Sen orada...
Arkadaşlar fark edemiyorum ki çok şey böyle. Peki bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Pastayı alabiliyor muyuz Eylül? Pasta var ya masada, onu alıp böyle suratına fırlatıyorduk ya hani.
Aa olabilir. Ama dur, ip nereden bulabiliriz anne? Şuradan değil mi?
Bence orada olur ip. Nerede olacak başka? Kilerde böyle vır zıvırlar olur yani. Aa, evet bu tamam. Bunu mu alacağız?
Arkadaşlar ben bu oyunu yazmışım, çizmişim.
Bak orada bir şey söyleyeceğim. Orada yeşil bir top vardı. O da lazım mı acaba? Gitmişken onu da alsa mıydık? Levye alsaydım keşke. Bütün camlar kapalı yani. Giremedik içeriye.
Neler oluyor hayatta?
Bekle, nerede bu? İçeride işte. Bak geldi kız. Dibimizde.
Yapma!
Eylül ya. Arkadaşlar ya yuh yani.
Çok korktum bunda. Bu sefer çok korktum.
Eylül yuh yani ya. Nasıl yakaladın?
Orada cama takıldım ya, çok korktum.
Kız! Eylül! Oho! Maşallah Eylül o ne ya? Vallahi canım acıdı arkadaşlar.
Spor yaptığım için hep.
Aa, başlayacağım sporuna daha. Geliyor, al yine yakalanacağız. İyi görmedi bari orada. Bak dışarıdayken git bari. O şimdi bahçeye kadar gelecek.
Tamam Kanzi.
Bu arkasından da kapı var ya, oradan git bari.
Gideceğim, bekle.
Başka yerden girersin.
Şu arkadan gideceğim.
Aynen git buradan ha.
Aa, zaten bütün eşyalar şurada.
O bu tarafa mı geliyor acaba?
Sadece bir tanesi yukarıda eşyaların.
Bir dakika, o şimdi bize doğru mu geliyor? Bekle bir dakika, zınk diye karşımıza çıkmasın. Şuradan gir hemen.
Onlar arkadan havlarlar.
Hadi mutfaktan gir. Bak çok hızlı olman lazım değil mi arkadaşlar? Çok hızlı olman lazım. Birazdan içeri girecek çünkü o.
Dedim ki hepsi bende var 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 var.
O ipi anlamadım ama ipi ne yapacaksın anlamadım.
Dur anlarsın.
Neden üst kata çıktın ya?
Anne o şeyi alacağız ya.
Ha doğru ya, bir de o vardı ya. Onu da üst kata mı koymuştun? Neredeydi? Of ya içeri.
Tamam bitti bu kadar eşyalar ha.
Çabuk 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 çabuk. Gelecek o şimdi.
Aşağı iniyoruz. Yapıyoruz. Yapıştırıyoruz. Aha o da geliyor.
Geliyor, çabuk çabuk geliyor.
Kaçıyoruz. Korktum.
Of ya tüh ya.
Korktum ve kaçtım.
Ya çok az zaman verdi bize ya. Yukarı dur, bekle bir dakika, yukarıya çıksın. Bekle bekle. Dur, kapı sesi yapma, kapı sesi yapmayalım arkadaşlar.
Evet yukarı çık. Buraya mı geliyor lan?
Kapı seslerinden buraya mı geliyor?
Buraya mı geliyor?
Bilmiyorum. Her an karşımda mutfağa gir, buraya geliyor galiba.
Nereye geliyorsun?
Ya da mutfağa giriyor, bilmiyorum.
Nereye geliyorsun?
Mutfağa doğru mu geliyor ya? Anlamadım. Nereye geliyor bu ya? Nereye geliyor Eylül sence? Mutfağa mı girdi acaba? Mutfakta şu anda. Mutfakta şu yok.
Hayır hayır hayır, arkamda arkamda. Onlar arkadan avlarlar.
Burada herhalde.
Stay out of my house, you little brat!
Evet, sesimizi duydu bizim arkadaşlar şu anda. Hissediyor bizi.
Hop tak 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 tak. Her şeyi aynı anda yapmam lazım.
Çabuk gir. Görecek görecek. Nerede o?
Bilmiyorum, bunu bir yere koymayacağız. Olmuyor galiba.
İple ne yapacaksın anlamadım ki ben zaten.
Bilmiyorum.
Gör.
Git. Kafayı yedi dibinde Eylül kaç. Eylül patenle kaçıyorsun bir de ya. Ne şımarıksın ya. Patenle kaçmak nedir ya? Ana kapıya kadar geldi. Aa dışarıya kadar geldi.
Stay out of my house, you little brat!
Aa.
Bak son bir aletim kaldı.
Ne var elinde senin şu anda? Ne o?
İşte Christmas tree'yi buna bağlayacağız.
İp ne ama ip?
Öyle yazıyor, öyle yazıyor.
İple mi bağlayacaksın?
Evet. Ya bir git artık ya.
Of ya. Arkadaşlar çok zor yemin ediyorum. Telefonda oynadığımız gibi değil. Bilgisayardan çok zor. Bakar mısınız yine geliyor.
Ben de değiştim, sen de değiştin, tamam mı?
Hiç nefes aldırmıyor yani. Bu ne ya? Dur gitsin ya dur. Ondan önce bizi görmeden hemen fırlayalım.
Stay out of my house, you little brat!
Şuna bakar mısınız? Geri dönecek şimdi. Al gördü. Ha içeriden gidiyor.
Ben yokum.
Çok mantıklı. Eylül hemen git hemen git.
Stay out of my house, you little brat!
Ay, ay özür dilerim. <laughs> Eylül'ü çizdim arkadaş, özür dilerim vallahi. Tırnağım.
Acıdı.
Eylül geldi.
Anne ne orada işte. Git abla artık git.
Şuradan bir kaçsak var ya. Dur bekle dur bekle bekle. Hemen görür.
Stay out of my house, you little brat!
Of geri döndü gene ya.
Git artık. Orada duruyor. Bilerek.
Of ya. Bak şimdi oradan da geri dönecek. Biraz gidip duracak geri dönecek. Bekle dur. Belki gider. Belki gider Eylül.
Direkt içeri gireyim mi?
Dur ama görecek oradan gidersen dur. Biraz daha gitsin.
Dur. Evet. Direkt gireyim mi?
İnşallah geri dön.
Ne olacak ki?
Dur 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 yakalar. Of ya.
Anne ben dediğimde gitseydim.
Dur bakalım eğer şu sağ tarafa doğru devam ederse dediğini yapalım.
I will make sure you'll never bother me again.
Tamam mı? Sağ tarafa doğru giderse gidelim tamam mı Eylül? Bekle. Arkadaşlar gördünüz mü ya?
Bizi eve sokmuyor lan.
Oh my god ne kadar zor.
Güvenlik tut kendine yani.
Bak gidiyor sağ tarafa gidiyor gidelim. Senin dediğini yapalım. Hadi. Ben sana gir deyince gir. Birazcık gitmesine izin ver ama. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Biraz daha gitsin biraz daha gitsin.
Gideyim mi?
Biraz daha gitsin. Git bence. Git git. Durmasını bekleme. Git git Eylül hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk arkadaşlar. Gördü mü acaba bizi? Görmedi. Vallahi görmedi. Vallahi.
Yes!
Çabuk Eylül git.
Anne geliyor! Anne geliyor!
Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. O düz devam ediyor. Dönmedi.
Geri döndü döndü.
Dönmedi ya.
Aha!
Bahçede o.
Aha! Kaç!
Bahçede bahçede korkma.
Kaç! Kaç!
Yaptın mı?
Geldi gel. Evet yaptım.
Bahçede kızım o.
Tamam yaptım.
Kucağına düşme de şimdi onun.
Tamam bitti. Heh, eve giriyor bak, eve giriyor.
Ay çok şükür ya.
Aa! Basmayı unuttuk.
Neye?
Bas diyor, bir şeye bas diyor. Abla unuttuk ya.
Ay görecek şimdi anlayacak. Gir içeri gir gir gir. Ondan önce gidip basmamız lazım. Buradan giremiyorsun kızım ya.
Ama dur girebiliyorum.
E gir o zaman.
O gitsin diye bekliyorum. O içeride ya, şurada.
Ama o şimdi şeyi görecek ya.
Görmez görmez dur.
Anlayacak.
Görmez.
Neye basmadın ya?
Görme. Bir şeye bas.
Bekle kız görecek bizi. Buraya gel. Lanet ne kadar fena bu ya. Ne gıcıksın ya. Of.
Burada, burada Eylül, burada.
Oğlum.
Stay out of my house, you little brat!
Burada Eylül, burada. Bak buraya kadar geldi.
I will punish you, you little rascal!
Manyak ya bu. Şuradan git, şuradan git. Çabuk çabuk çabuk. Çok bekliyor. Ben ona bakıyorum, tamam mı? Sen git. Nerede o? O odada. O orası neresiyse o odada hala şu an. Çabuk, neye basıyorsan bas. Çabuk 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 çabuk.
Basıp kaçacağım direkt.
Odada hala, odada. Bastın mı?
Tamam.
Nereden kaçacaksın?
Kaçtım. Kaçıyorum buradan. Tamam. Yaptık. Yaptık.
Ay ay arkadaşlar bu neymiş ya?
Bitti. Yaptık bitti. Korkuyorum.
Yuh yani.
Çok korktum yaparken bu arada bugün.
Dışarıdaki evlerin şekilleri de değişik.
Hadi bakalım ne zaman fark edecek?
Orada zaten şu anda. Değil mi? Salonda zaten.
Evet.
Ha bakayım.
Ama çıkıyor.
Çıkıyor ya. Niye çıkıyor ya?
Bir saniye.
I will make sure you'll never bother me
Bizi görmesin, bizi görmesin. Bizi görmesin.
Bizi görse bir şey olmaz şu an, gelmez de şey, onu ne zaman fark edecek acaba?
again.
Hani 50 saatte fark ediyor ya.
Ha girdi. Evet girdi şimdi. Evet ya 50 saatte fark ediyor.
Artık öyle.
Hadi bakalım. Hadi git bakalım. O ağaca bir şey böyle taktı ya.
Hı hı.
O neydi acaba?
İp. Ha, onu biz şey yaptık ya, sıktık ya şeyin içine. Ah.
Gidiyor bak, gidiyor.
Hadi abla fark et artık.
Git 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 git. Geldi. Geldi arkadaşlar, evet.
This looks so pretty, but I should put more glass ornaments to make it look better.
Çok güzel duruyor. Biraz daha cam koymam lazım diyor.
<laughs>
Koy koy. Ha takıldı oradan.
Ha.
Evet. Aa. Oradaki ipe takılıp onun üstüne düştü değil mi? Şey o zıpladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Zor oldu ama oldu yani sonuçta.
Zor oldu ama oldu.
Oldu, başardık sonuçta arkadaşlar.
İmkansız diye bir şey yoktur.
Evet. Azimli olursanız arkadaşlar.
Dur. Neydi?
Neydi? İmkansız.
İmkansız zaman alır mıydı?
Ya Eylül bırak Allah aşkına.
Öyle bir şeyler vardı arkadaşlar. Neyse.
Yok da öyle bir şey. Atma kafadan. Eylül de çok atıyor kafadan ya. Öyle bir şey yoktu yani.
Vallahi vardı. Bilenler o sözü yoruma yazsın.
Hayır. Hiç kimse bir şey anlamadı ki. Neyi bilecek? Neyi bileceksiniz arkadaşlar?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Scary Teacher devamını istiyorsanız yorumlarda bir beğeni atarak belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz, öpüyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.